Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Şanlıurfa Balıklı Göl'ün hemen arkasında Mevlidi Halil Camii'nin önündeyiz. Bir diğer ismi de Hazreti İbrahim Mağarası.
Al.
Hazreti İbrahim'in bu mağarada doğduğu rivayet ediliyor.
Hey bir tane.
Hatta Nemrut da rüyasında görmüş.
Hayır.
Biz de daha girmedik. Gidip görüp bakalım nasıl bir yermiş. Duamızı yapıp çıkalım inşallah. Hazreti İbrahim'in burada doğduğu rivayet ediliyor. Nemrut da rüyasında görmüş zaten. Böyle mübarek yerlere geldiğinizde bizden tavsiye, acizane tavsiye, mutlaka mescitlerde iki rekat mescid ziyaret namazı kılın. Zaten bu unutulmuş bir sünnet. Normalde illa böyle ünlü bir cami, ünlü bir dergah olması önemli değil. Normalde büyüklerimiz, alimlerimiz her gittiği mescitte, her gittiği camide namazdan hemen önce iki rekat mescid-i ziyaret namazı kılarmış zaten. Hatta kılanlar var bildiklerim. Öncelikle bir cami dolaşalım. Efendim. Efendim. Maşallah. Evet sevgili dostlarımız. Şu an Mevlid-i Halil Camii'ndeyiz. Caminin içerisindeyiz. Gezilerimizin arasında listemizde bir yer daha vardı. Orası da Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ilk defin edildiği yer. Yani kabri şerifi burası. Bu zannedersem 1960'ta devrimde, askeri darbede bir manga asker buraya gelerek, şeytanlaşmış olan bir manga asker gelerek Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin kabri şerifini paramparça ediyorlar. Sonrasında bedenini ise götürüp başka bir yere defnediyor, gömüyorlar. Ama bunun gömüldüğü yer bilinmiyor. Çok şey rivayet ediliyor. Isparta Barla'ya gömüldüğü rivayet ediliyor. Ama kısacası Şu an o gömenlerden ve Allah'tan başka kimse gerçek kabrini bilmiyor. Allah o zihniyetlerin ellerine bir daha bizi düşürmesin. Buradan daha yakın görünebilir herhalde. Evet, ha, buradan görünüyor daha iyi. Allah'ım şefaatini hayırlısı bize inşallah. Gel oğlum gel. Bak onun adına çeşme yapmışlar. Allah razı olsun yapanlardan. Gel oğlum. Hey maşallah, bayrağımıza bak elhamdülillah. Evet. Mevlidi Halil Mağarası. Kutlu doğum demektir. Hazreti İbrahim'in bu mağarada doğduğuna inanılan mağaraya Mevlidi Halil Mağarası adı verilmiştir.
Gelir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Estağfurullah. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Evet. Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara olarak rivayet edilen yer burası. İçeriği gördüğünüz gibi. İçeri şu an sularla dolu. Allah. Allah. Elhamdülillahi. Burada sular şifalı olduğuna inanılıyor. Herkes buradan su içmeye çalışıyor. Mağaranın içinde. Rabbim Hazreti İbrahim'in de şefaatine nail eylesin inşallah. Edebin biri de böyle mübarek yerlere girdikten sonra geri geri çıkmak. Bismillahirrahmanirrahim.
Maskesiz gezmeyelim kardeşler. Maskemizi takalım.
Aynı caminin içinde başka kabirler de var. Başka Allah dostları. Efendim yavrum benim. Burada başka zatlar da yatmaktaymış. Mutasavvıf ve mütefekkir Kadiri hilafasından, yani Kadiri tarikatından Dede Osman Avni Hazretleri de varmış. Bu zatlar da varmış. Rabbim hepsinin şefaatine nail eylesin inşallah.
Elhamdülillah bu camide Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalı şerifi ve kademi şerifi de varmış. Çok şükür. Allahümme salli aleyhi. Allahümme salli aleyhi. Muhammed Seyyidina. Halilur Rahman Camii'nde, Balıklı Göl'de öğle ezanı. Elhamdülillah.
Umut, gel tarafa sana. Gel. Hadi sen de.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allahümme salli. Amin. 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 Amin.